şimdi Hakan Usta konuğum, endüstri yüksek mühendisi ve araştırmacı kendisi Hakan Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi yine frekansların hayatımızdaki e, blokajları nasıl yok ettiğini konuşacağız. Hayatımızdaki blokajların bizim, bizi nasıl enerjimizi düşürdüğünü konuşacağız. Evet, tabii ki bunu da kuantum cihazlarıyla nasıl yendiğimizi konuşacağız. Evet, e, bu herhalde bir. Üç olum, unsur var. Üç Fil, blokajlar. Frekanslar ve bu frekansları oluşturan gerçekleştiren kuantum cihazı. Evet Şimdi tabii cihaz bize ne fayda sağlıyor? Göremediğimiz şeyleri görmemizi sağlıyor. Aslında kuantum cihazlar hayatımızın her yerinde. Evet. şu an yayınımızda işte kuantum frekanslarla aslında insanlara ulaşıyor. Sağlık sektöründe özellikle işte kolumuz kırıldığında, kemiğin kırık olup olmadığını anlamak için röntgen bir cihaz geliştirmiş. Bu da bir kuantum cihazdır. MR cihazı da bir işte magnetik rezonansla çalışan işte dokularımıza detaylı bakabilme yeteneğine sahip. Bu da bir cihazdır. Tabii bu teknolojilerin farklı alanlarda kullanımıyla biz de artık düşünceyi zaten rüyaları şu anda okuyabilecek cihazlar var evet. yani Kontrollü olarak. Biz de bu Kuantum alanında işte düşünceler, vitaminler, beslenmeler, yani birçok konuyla ilgili artık analiz yapabiliyoruz. Yaptığımız analizlerdeki eksikleri kişilerle, firmalarla paylaşıyoruz. Ona göre de eksikleri gidermek adına da aynı cihazlarla, aynı teknikle, istesek tekniklerle çözümler arıyoruz. Şimdi bir parti genel başkanının bir blokaj. Listesi yapılmış. Evet. Kim olduğunu söylemiyoruz tabii Yok, ki. Tabii gizlilik de, hayır, var gizlilik. burada. Bu blokaj listesinde, bu önemli bir aslında partinin de genel başkanı. Evet. diye düşünüyorum. Yani partilerin evet. bütün genel başkanları herkes ilgili, çok değerli ama bu yani çok 18 20 özellikle. tane parti var bildiğim. Hani çok 80 -90, 80 90 tane parti 80 90 var. 100 var kadar, kadar parti var. Çok parti var ama mesela. hepsi tabii seçimlere girme hakkı elde edemiyor ya da işte parti teşkilatı kuramıyor bütün illerde. O yüzden hani büyük herhangi olan Herhangi biri olabilir. Yani ya bu ama şu anda bildik partilerden olmak zorunda değil. Çok herhangi birisi öyle. Bakalım gibi. şimdi Blokajlarının birinci en büyük blokajı yani onun hayatına ket vuran, onu engelleyen en büyük blokajlarından %97 gibi çok büyük bir çok oranda güzel. birbirine yardım etmek konusunda blokajı var. Evet, yani, blokajı ve mesleki hayatında böyle bir mesleki edinim etmesi gereken bir şey. Yani birbirine yardım et diyor. Nasıl işte deprem oldu, yardım sıkıntısı yaşadı ülkemiz Belli bir süre. Bunun gibi yani kendi aslında içinde de herkese yardımcı ol, birbirine yardım etme... Edemiyor şu an. Bu konuda blokajı var. Yani bu Tabii, birbirine, birilerine yardım etme konusunda blokajı var. Evet. Öyle mi anlayacağız? Yani birbirine yardım etme. Birileri demeyelim. Birbirine, birbirine ne demek? Yani aslında bir teşkilat içinde bile insanlar arasındaki yardım... Ha oluyordur. bu aslında şey, mum dibine ışık vermez konusu mu? Gibi. Değil mi? ona benziyor. Gibi, biraz. Evet. Yani birbirine yardım etmek derken beraber olduğu insanları koruyup kollamıyor mu çıkartacağız bundan? Yani yardım etmek her şeyi kapsıyor, çok geniş bir şey. Yani sevgi göstermek, onların eksiklerini kapatabilme yeteneğine sahip olmak, o eksiklerden faydalanma değil. Dolayısıyla, hani diyeceğim şey, bu birbirine yardım etme konusu çok önemli. Bu kişinin aslında bir finansal blokajı bu. Yani bu Genel hayati blokajı değil evet. ama o blokajların arasında finansal konuları içerdiği için çünkü birbirine yardım edilmeyen durumlarda e, finansal anlamda da bazı konuları Valla Bilmiyorum ama ben hani 32 senedir televizyondayım ve e, basın camiasında da şeyi takip ediyorum e, siyasileri çok takip ettim hem muhabir olarak da takip ettim e, birbirine yardım etme konusunda yani blokajı Sıfır olan neredeyse tek bir lider gördüm. Atatürk'ü geçiyorum ama hiçbir şekilde karşılaştırmıyoruz. O bizim kurucumuz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan. Ee, tabii. Yani bence hani vefa kelimesini ve beraber olduğu, beraber yol yürüdüğü kişileri elinden tutma, onları bir yerlere getirme, onları koruyup kollama konusunda, ön plana çıkarma konusunda bilinen evet çok bilinen yük, şu anda çok çok siyasi tarihinde biliyoruz. bunu çok iddialı bir laf söylüyorum şu Tabii, an belki farkındayım ama ama doğru biliyorsun. ben bir muhabir doğru. olarak bunu gözlemledim gördüm yaşadım ve bu konuda bence sıfır blokajı var. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın eee analiz Ama yani demek yapmadım. ki yani öyle bir ama bana şey ama bu parti yani bu blokaj e, bu liste eğer bir siyasi parti genel başkanlığınsa evet. bu kesinlikle Tayyip Erdoğan değil. değil Doğru. Yani bu bir kere önce bunu söyledim. Evet, Sizler oradan ilk bu analiz de. ve… Çünkü oradan... e, en yakınındaki sağ kolu şoförünü bile milletvekili yaptı yani. E, tabii. Yani ben… bu Buradan bunu e, çıkartmak çok kolay ki pek çok bakanlık yapan, üst düzeyde görev yapan pek çok kişi Büyükşehir Belediyesi'nde beraber yol ya arkadaşlar. Evet, doğru. E, İbni Ali Bey başta olmak üzere ve onu terk etmeyeni asla terk etmedi. Ee, çok Yarı yolda bırakmadı. Ya yani bu benim tespitim bu sizin anlayışınız ve bir, bir ama çok... bu bir gerçek, bu görünen bir gerçek. Ben isterim ki aslında bu tür konularda sizin değerli görüşleriniz kadar aslında kuantum teknolojisinin de insanlara, siyasi parti liderlerine, firmalara katkısı çok büyük. Peki bu frekanslarla bu blokaj yenilebilir mi? Yani bu Yeni, siyasi evet. parti genel başkanının bu özelliğe sahip olması mesleki olarak birbirine yardım etme sistematiğini kurması bir parti içinde ha, işte bir olay bu. Peki uyanmak konusunda bir odaklanma problemi var %92 an, oranında. Evet yani bu çok enteresan bir konu Ne demek Tabii, efendim uyanmak? Uyanmak. Uyanamıyor günümüz, mu? Neye uyanamıyor? Aslında günümüzün 8 saatini kadar uykuyla geçiriyoruz uyuduğumuz zaman da aslında vücut kendini tedavi ediyor, onarıyor vesaire. Ama buradaki açıklama e, o kişinin aslında siyasi hayatında ya da parti liderliği konusundaki e, bütün sensörlerinin yani gözünün, kulağının, beyninin, burnunun koku alma yeteneğinin her şeyini bir kullanması. Yani uyku halinde biz bu yetenekleri kapatıyoruz. Dolayısıyla bu yeteneklerin sürekli açık olmalı. Beş diyor. duyu açık değil mi tam olarak? Beş duyu artı altıncı his yani altıncı duyusunun da hep e, uyanık olması gerektiği. Demek ki bazı hep yaşayarak, deneyimleyerek e, önceden farkına varmıyor. Ancak bunu yaşaması gerekiyor. E, gibi ama bu konuda bir eksiği işte yani uyanık olması gerekiyor. Çok uyanık, uyanık değil olması. ama yüzde %92 Çok, oranında uyanık değil diyorsunuz. Bu konuya odaklanması gerekiyor. Yani e, bu konuyu es geçebiliyor bazı durumlar. Radarlar kapalı mı? Sensörler, radarlar Sensörler, evet. kapalı. Evet. Yani. Peki sevgi sunmak yüzde %90. Önemli bir blokaj. Şimdi bir siyasi parti liderinin sevgi sunamaması, yani kucaklayıcı olamaması ya da bunun yapmacık olması mı? Ee, sevgi, İnandırıcı olmaması mı? İçten olmaması sevgi mı? Sevgi aslında insanoğlunun diğer canlılardan ayıran en büyük özelliği ve bu özelliğiyle zaten biz bir bilince, bir e, hayata, bir geleceğe sahip oluyoruz, bir tutkuya. Şimdi sevgi herkes tarafından... E, yapılabilseydi aslında dünyada şu anda ne blokajdan bahsederdik ne sorunlardan ne savaştan ne depremden yani depremin etkilerinden diyelim. Dolayısıyla sevgiyi insanların düşünmesi gerekiyor. Sevmemiz lazım ve bu sevgiyi de insanlara sunmamız lazım. Peki gösteremiyor ben, mu bu siyasi partilerimiz? Şöyle sergisine. bu konuda çok araştırmalarım var. Ben şunu buldum. Mesela Budizm aslında Orta Asya'da çok değerli bir Türk hükümdarını örnek alan bir sistem. Ee, o dönemde Türk hükümdarı hiçbir yerle savaşmadan komşu ülkelerle komşularıyla sadece onlara sevgi göstererek hükmetmiş. Kim o? İnsan, e, şimdi ben çok yok. <laughs> şimdi tarihte yani Budizm'den önce. Ha, Budizm'den önce. Budizm'den önce ki bu, bu da yani Budizm onun öğretileriyle kurulmuş bir. E, inanç sistemi ya da yaşam biçimi diyelim. Dolayısıyla bu konu çok önemli bir konu. Bizim e, siyasetin içinde de e, mutlaka e, sevgiyi öne çıkartmamız gerekiyor. Hükmetmek sevgiyle olmalı. Bu sevgiyi de e, sunmalıyız. Aslında sevgiyle hükmedemiyor korkuyla mı hükmediyor? Genelde dünyada sistemler öyle. Yani korkuyla, korku imparatorluğu kurmak diyorlar. işte. Evet. Dünyada savaşlar niye çıkıyor? O Peki, e, ataletle savaşmak %89. Ataletle savaşamıyor. Atalet ne demek? E, aslında onu bir anlatalım da e, biliyorum da yani. yani çok hassas bir konu. Yani savaşmak güzel bir şey değil. Evet. Ama ataletle savaşmak. Şimdi her her gün hepimizin karşısına bazı sorunlar çıkıyor. Çok enteresan düşmanlarımız olabiliyor. Onlarla e, hiç yorulmadan, e, aslında hani bir parti liderimiz işte yürümüştü Ankara'dan işte İstanbul'a kadar. Yani o olayı e, aslında siyasi hayatta da düşmanlarına karşı ya da işte bertaraf edilmesi gereken sıkıntılara karşı göstermesi gerektiği dirayetli ve dayanıklı olması gerektiği. E, demek ki bu tanım yani bu tanım Kemal Bey de attı, attı dışarıya. Attık mı? Attık. Çünkü tamam. neden attık? <laughs> çünkü e, Kemal Bey Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Ataletle, evet. azimle mücadele etme yani o yürümeyi gerçekleştiremezdi. E, biz tabii hiç isim vermiyoruz. İsim vermiyoruz mesela, ama bunu el, el, ben ben eledim onu tamam. mesela şu an. Tamam. Eyledim. Siz de itiraz etmediniz zaten şu anda. Evet, zaten hiçbir şey itiraz edemem tamam, Peki yani. açık yapılar yüzde 86 oranı da meslek. Açık yapılar ne demek Hakan Bey? Şimdi hep e, siyasi partilerde tabii yerel yönetimler var. işte genel merkezi yönetim kurulu üyeleri var. çok büyük bir sistemden aslında bahsediyoruz ki bu büyük bir parti. Dolayısıyla her şehirde, her ilçede varlar. hani milletvekilliği, bakanlık vesaire işte bu güncel bazı siyasi olguların da içinde oldukları için bu gibi durumlarda bazı yapıların kapalı yürüdüğünü partilerde ya işte belki tanıdık usulü bazı şeylerin yürüdüğünü ya da işte bazı gelecekle ilgili planların kapalı kapılar ardında yapılabildiğini düşünebiliriz. Dolayısıyla bu yapıların açık olması gerekli. Her şeyi hmm. açık ve şeffaf yapın, yürütün. O zaman anlamında. bu Sayın Lider açık ve şeffaf değil kapalı kapılar ardında mı politikaları belirliyor? Aslında şöyle bu belki Türkiye'deki tüm siyasi partilerin bir sıkıntısıdır ama bu sıkıntının giderilmesiyle ilgili analizde çıktı. Yani hepsinde var sıkıntı hepsinde ama burada yüzde 86 oranında %86. çıkmış. Bence mesleki olarak artık bir sistematiği oturtmuyor. Eşitliği diyor. tanımak yüzde 84 blokajı var. Evet. Eşitliği tanımıyor mu? Şimdi eşitlik... e, aslında kimse eşit değil hayatta değil. dünyada. Parmak izimiz farklı, frekansımız farklı, e, doğum kriterlerimiz farklı, yaşadığımız işte ekonomik vesaire boyutlar farklı. Fakat burada eşitlik aslında. Bir organizasyon olarak düşündüğümüzde en alttaki insan, vatandaş, aslında herkes eşit. Hepimizin bir re hakkı var, oy hakkı var. Eşitiz aslında baktığımızda. Millet vekili dediğimiz benim vekilim aslında. Yani ben daha Patron değerliyim. Patron sensin, o Patron benim, o benim vekilim. Yani vekaleten benim işimi görmek için seçtiğim bir yetkili dolayısıyla yani buna böyle baktığımız zaman biraz daha farklı analizler yapabiliriz. Daha farklı yaklaşımlar da bulabiliriz. Yani eşitlik konusunda eşitlik. sıkıntı var. Blokaj zaten şunu söyledi. Blokaj iyi bir şey değil. Blokaj kötü bir şey. Tabii. Bu... Blokaj bizi engelleyen, geriye ket vuran, yapmak istediklerimizi yapmamızı engel olan blokaj, bloka etmekten anlayın. Bu kötü bir şey sevgili izleyiciler. iyi bir şey değil. Bu eşitlik blokajında da bir 84 var. Peki ee, Tolerans. toleranslı değil %83. Tolerans, Tolerans blokajı %83 demek toleranslı değil. Yani toleransı düşük. Hoşgörülü değil mi? Ee, birçok konuda hem zaman çok pozitif, kimdar. hem negatif konuda tolere edebilme. Yani Edemiyor. tolere edebilmesi lazım. Şimdi mesela iç içini Diyelim ki burada bir hata oldu. Siz onu tolere edebilecek bir yapıdasınız. Yetişmişsiniz, eğitiminiz de bunu. İlginç. Ama Tolere etmek önemli bir şey. İyiyi de, kötüyü de, zorluğu %83 da. %83 oranında tolere edemiyor, %17 oranında edebiliyor anlamı çıkıyor 17 burada. Oranında Peki, evet, lütufları kabul etmek, 82, lütufları kabul edemiyor. Ne demek lütufları kabul edememek? Şimdi lütuf aslında lütfen, lütfetmekten lütf geliyor. O mu edemiyor, ona mı edilemiyor? Lütufları aslında insanlar ona lütuf gösterdiğinde bunu kabul etmiyor. Yani, Niye? E, tamam diyor, bu artık standarda oturmuş. Ha, o normal geliyor. Normal onda. geliyor ya da yapay geliyor. Şimdi ben size mesela Aa, güzel bir şey söylediğimde size inandırıcı, inandırıcı gelmiyor. İnandırıcı değil ha filan böyle Artık Şu şey var. O siyasi parti genel başkanından çok büyük beklentiler olduğu için bu benden beklentileri olduğu için bana böyle davranıyor ya da bana böyle lütuflarda bulunuyor diyebiliyor. Evet. Halbuki bazı arada da gerçekleri kaçırıyor. Var tabii kaçırıyor. Belki gerçekten seviyorsunuz. Bunları onu... kabul etmesi lazım. Kabul etmesi yani, lazım. Yani her şeye böyle önyargılı bakmamız lazım. Aslında hayat bize lazım. lütuf yani. Hayatın kendisi. Hayatın kendisi bir lütuf. Sağlığımız bir lütuf. Tabii. Hayatımız bir lütuf. Anne babamızın lütfu, işte yaradığını, tabii. kainatın vesaire. Peki. da onu kabul etmemiz peki, lazım. Peki lütufları kabul etmiyor. Ondan sonraki blokajı şöyle bakıyoruz. İlahi sevgiyi deneyime izin ver. Ne demek bu %81 blokajı? Şimdi ilahi sevgi gene yukarıda bir sevgi olayı vardı. Sevmeyle ilgili aslında bu hayata niye geldik hepimizin e, genç yaşlarında bunu düşünmesi lazım genelde Türkiye'de işte 70-80 yaşından sonra insanlar düşünmeye başlıyor işte ya ben ne yaptım bu hayatta ya da işte ölüme yakın yaşları olduğunu düşündükleri için insanlar düşünmeye o tarihte o yaşlarda başlıyorlar oysa bu konuda hani ilahi sevgi aslında biz e, yalnız değiliz. Yani ben sizinle bir bağlantım var, eşimle bir bağlantım var. işte bugün görüştüğüm, geldiğim taksi vesaire herkesle bir bağlantı içindeyiz. Dolayısıyla biz bir toplum olarak da e, başka topluluklara bağlıyız. Bir ülke olarak da başka ülkelerle bağlıyız. Bu blokaj ne ifade ediyor? Bu ilahi sevgi aslında bir yaratılış diyelim. Yani lütufla ilgili gene yaratılma lütfu ve bir e, kimisi inanır, kimisi inanmayabilir ama bir yaradan işte e, alemin yaratıcısı bazı, yani evet yani tanrı inancı allah inancı evet. ve bunun sevgisiyle ilgili yani bana bir hayat lütfedildi burada buna da annem babam vesile oldu diyemiyor bu konuda ee, ve ne diyor peki zor soru çok zor soru o tabii kişinin e, inanç sistemiyle ile ilgili ama bir sevgi yani hayatın hayatın ona bir eee lütuf olduğunu farkında değil, değil bence. Yukarıdaki değil. ile aslında birbiriyle biraz örtüşüyor. Diyelim. Biraz, biraz yorgun, yorulmuş evet yorgun. Bayağı. çok uzun savaşçı. Yani yorulmuş. bence şöyle bir şey düşünüyor olabilir o Sayın Genel Başkan. Yorgun. Yorgun evet. Şu an yorgun. yorgunluk var. Bu yorgunluk da onu biraz da sevgisizleştirmiş sevgi, demek Evet Yani sevgiye yani de çok ihtiyacı diyelim. var aslında. Yormuş bu yorgunluk sevgisini gösterememe ya da sevgiyi dönüşmüş. yaşayamama haline Doğru. dönüşmüş. Demek ki bir şefkate, sevgiye çok ihtiyacı, ihtiyacı var, şu var. An. Peki, ruhunu, ruhumu yaşamak yüzde 80. Doğal olarak ruhunu da yaşayamıyor. Evet, biz aslında ruhsal varlıklarız sonuçta. Ee, bu konuda hala o tür ihtiyaçlarını göremiyor. Peki, ondan sonraki blokaja geçelim Hakan Bey. Evet. Ne yeniden diyor? Yeniden birleşmeyi kutlamak. Çok yeniden enteresan. birleşme ne demek burada bu burada belki hani insanlar e, %79 blokajı var. Belki hani tahmin etme şeylerini geliştirebilir. Yani yeniden Fakat, birleşmek birileriyle görüşmek evet, buluşmak anlamında buna. Evet. buluşmak. Mı? yeniden işte organizasyonu, teşkilatı ya da işte bir seçim süreci var. İnsanlar tekrar hmm. bir araya geliyorlar. Bunu kutlamak. Evet, bunu kutlayın diyor. Yani kutlamıyor bazen, bunu atlıyor. aslında. Evet, çok, çok önemli bir şey var. Teşkilatının motivasyon açısından da bu önemli bir şey. Birleşmeyi kutla. Şu anda öncelikler arasında o değil diyorsunuz. Birleşik... Bunu öne çıkarması lazım. Bu çok yeni taze bir analizdi. Dolayısıyla çok güzel. güncel şeyleri kaptırıyor. Peki yoldan çıkmak %80 78 blokajı var. Yoldan çıkmak. Yoldan çıkmak aslında şöyle. Mesela baştaki ilkelerinden taviz mi veriyor? Ee, hem Hadi. Bu, o şekilde iki taraflı bu. Ha. Şimdi hepimiz bir yolda yürüyoruz. Bazen tali yollara girdiğimizde o ana yolun değerini de anlamamız gerekiyor. Hı. Bazen de ana yolla yani tali yolda gidiyorsak da bu şekilde de uyarıyor bizi sistem. Bunun tabii alt çalışmaları var. Yani tabii yoldan kadar basit çıkmak e, yani diyor ki sen bazen ana yoldan çık bir toprak yola bir gir, zorlukları gör ama bunu kontrollü olarak yap ya da sen şu anda toprak yolda gidiyorsun. Sen e, ana yola gir ve vitesini artır. Hmm. Her iki şekilde de bu aslında bu, şey sadece e, siyasi parti liderinin Siyasetle yaptığı işlerde de değil, günlük işlerinde de olabilir bu. E, olabilir. Yani kişinin, kişilerle olan ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, kendiyle olan meseleleri. Yani bunu hep siyasi, politik, yorumlamamak Yok. lazım. Genel hayatla Onu ilgili. Genel hayatla ilgili Ve yorumlamak Ve biz mesela lazım. şu anda karşılıklı konuşuyoruz. Aslında bir kamera bizi başka bir açıdan şu anda görüntülüyor. Kendimizi de biz farklı bir açıdan görebilmeliyiz. O anlamda da bir… Peki, e, diyor ki meslek olarak, meslek blokacı varmış. Kurul adil davranıyor, iş hayatım iyi. Yüzde evet. yediyedi ne demek? Yani yüzde yediyedi ne bir lokacılar içinde var? bulunduğu kurulun yani yönetimin parti ve parti yönetim kurulunun adil olmadığını, iş hayatının da o anlamda hani sıkıntılı ha, o zaman olduğunu... parti içinde yani kurul içerisinde farklı görüşte insanlar var ve hepsinin talepleri farklı farklı ve bu talepler birbirinden çok farklı olduğu için yani aslında zıt olduğu için otomatik olarak bunlar arasında bir arafta kalmış vaziyette. Evet, biraz bir baskı var. hissediyor kendini. Hissediyor ama bunu hmm. mesleki hayatına çözüp belli bir temel olarak aslında bunları bir yuvarlaklaştırabilir, kucaklaştırabilir, değil mi? Evet. Peki, e, elverişli çalışma ortamı var. Burada çalışmayı seviyorum %76 bunu diyemiyor. Yani aslında bulunduğu ortamdan memnun değil. Ee, yani durumdan memnun değil aslında. Kendi parti durumlar durumundan var. Memnun değil. Yani kendisini aslında tekrar değerlendirse muazzam. Yani herkes onu yani takip ediyor, seyrediyor. Her gün aslında onunla ilgili haberler görüyoruz. Dolayısıyla e, bu hepimizde olabilecek bir şey. Bazen hayal kırıklıkları da olabilir, yorulmalar olabilir. Hani ilk dedik ya. Peki doğrudan... ne yapacak? Kendine, aynaya İstersin. bakacak ve diyecek ki kendine gel. Tekrar ve tekrar işte hem yoldan çıkması ya da çıktıysa yola gelmesi gerektiğiyle ilgili yukarıda da vardı. Bu e, anlamda da burada çalışmayı seviyorum. Yani bu çok önemli bir şey. E, çok çalışmayı lazım. seviyor. Burada çalış. Yani o parti Ama orada çalışmayı. Çalışmayı sevmesiyle ilgili e, dikkatini de mesleki işine Peki tekrar bir daire ediyorum. bulmak demiş. Ne demek? yüzde %71 blokaj o da büyük bir blokaj. Uygun bir daire e, şimdi bazen bu aslında bir ev. Evet. Ev ismi yani daire dediğimiz o bir teşkilat şey değil, değil bir şey ev. değil. Ee, daha uygun bir ev bul diyor. Aslında evi de yoruyor demek ki Evet, ev yorucu. ile ilgili stresleri, sıkıntıları var. Hepimiz evimize gittiğimizde dinlenmeliyiz. Yani belli bir metrekarede olmadığı… Evde onu yoran şeyler ne? Alt bir kırılımlarda mı görüyorsunuz? Yani onu? aslında fiziki olarak… Evet, al, var bilgileri var. İnsanlar de. da mı yoruyor evdeki insanları? Ee, aslında yok. Bu psikolojik durum kişilerle ilgili değil, evin ha. yapısıyla ilgili. Ha, ev kendisi yoruyor. Evet, mesela biz işte… Ev bizde tek bir kelimedir ama İngilizce house ve home ayrıdır. Yani birisi evdir, biri yuvadır mesela öyle Aha. anlatayım. Yuvasıyla ilgili orada rahat edemiyor. Fiziksel evde sıkıntılar var. Belki çok eskidir, belki elektrik yapısı kötüdür. Belki eşya çoktur yoktur, üst üste geliyordur üstüne. Evde bir negatif gibi. enerji var ama ee, belki evin enerjisi belki yani onu rahatsız daha ediyordur. daha uygun bir daire buluyor. Yaptığın işe Peki, uygun. Peki beslenmemden sorumluyum. İyi beslenmiyor demek. Ee, etmiş. Sorumluluğunu almadığı için tabii eksikleri var. Beslenmesinden sorumlusun. Yani ağzından ne giriyorsa biz bundan sorumluyuz. Oo. Bu konuda belki bu sorumluluğu belki eşine bıraktı, belki bir diyetisyene bıraktı, belki de hiç bakmıyor, düşünmüyor ama bunu düşünmesi gerekiyor. Kendisini kendisinin düşünmesi evet, gerekiyor. Kendisinin bu konuyu ele alması Peki, hata yapmamak. Yüzde 67 diyor. Hata yapıyor demek ki. <laughs> yani, hata yapmam mı diyor Hata e, Hata yapmamaya odaklanması lazım. Hata yapmamaya Bazen odaklanması. hata yapıyor. Ama Hepimiz hata yaptığını yaparız. kabul etmiyor mu? Ee, etmiyor. O, o, o konu ayrı bir şey. Ha, başka bir şey. Hatayı kabul etmesi, Bu ne demek? hata Bu yapma. ne demek Hakan Bey? Hata yapmamaya odaklanması lazım. Biz, e, şimdi bazı şeyler vardır, canlı yayında hata yapmamak lazım gibi. Gibi. E, e, ya da bir siyasi parti başkanıysanız mutlaka kamera karşısında ya da herhangi bir toplum orta, ortamında konuştuğunuzda hiçbir yere çekilmemeli kelimeler, cümleler. Çok dikkatli konuşmalı. Çok dikkatli. Lazım. Yani hata yapma lüksünüz biraz daha düşük oluyor ama… Burada… Bu bunda işte bu konuda hata yapmaması, bazı hataları var, hata yapmamaya odaklan diyor. Yani ha, ağzından çıkanları, yaptıklarını yapmadan lazım. önce e, hata yapmama, burada bir hata var mı, yok mu, belki danışanlarıyla ortak kararlar alması gerekiyor. O anlamda tabii hata yaptığınız zaman e, toplumun size inanılmaz… Tebrik çıkışlar şey yapmamak gerekiyor. Peki evet. satış yapmak? Bu biraz 63. enteresan. Bu ilginç geldi. Yani. E, satış, şimdi tabii konumuz finansal blokaj olduğu için, şimdi satış bir e, malı satan birisi için, bir elma satıcısı için daha basit bir şey. Ama burada bir hizmet var. Yani bir parti, bir siyasi organ, belli bir kimlik, belli bir vizyon, misyon siz satıyorsunuz insanlara, inandırıcılığınızın olması için. Bu konuda e, aslında bu bir hizmet servis satışı, yani bu bir hizmet satıştır parti yönetmek aslında öyle baktığınız zaman... Bu satışı yapmakta yani oyları toplamak için e, biraz daha fazla çaba sarf etmesi gerekiyor. Yeterli Bu, değil şu ana evet. kadar sarf etti. Peki yardım etmek 63'lük bir blokacı var. Yardım yani, edemiyor mu? Yardım Niye ed yardım edemiyor? E eşimize, dostumuza, partide işte yanımıza, altımızdaki kişilere, i̇şte bu yine üyeleri... Tayyip Erdoğan değil yani onu söyleyeyim size. Evet, değil değil mi? Tamam. Değil, <laughs> o kesin değil. <laughs> Yok, aslında o aslında değil. değil ki garanti. O konuda değil. Yo, o değil çalışmadığımız de değil. için ben bunun değil. onun ismini... Hayır, ola da, bilir, da bilirsiniz diyor. sonuçta ama bu o değil yani. Bu ola uymuyor bu kalıpların hiçbiri. Ve son olarak e, diyoruz ki teşekkür ediyoruz. Evet. Ve Hakan Usta'ya verdiğiniz bilgilerden dolayı hakikaten e, bence enteresan oldu bu evet, program. Evet, enteresan. Çok sağ olun efendim. Evet, bugün de böylelikle Sabah Ekranı'nda Beklenti Raporu'nda sonlandırmış olduk. Yarın saat 07.00'de yine birlikte olacağız. Kimselere randevu vermeyin. Hoşçakalın.